Başkanımız burada. Allah razı olsun. Ülkü Ocakları Başkanımız burada. Belediye başkanlarımız burada. Milletvekilimiz Sayın Muammer Avcı burada. Gençlik kollarımız aslanlar gibi mücadele ettiler burada. Kadın kollarımız, kadın kollarımız anne şefkatine yakışır bir biçimde mücadele etti. İşte buradalar, sizlerleler ve şunu bilmenizi rica ediyoruz. Bizim eğlencemiz affınıza sığınarak şımarmadan, şımarıklığa kapılmadan bugün eğleneceğiz. Yarın Zonguldak şemsiyesi altında kenetlenerek öncelikle Zonguldak'ımıza ve ülkemize hizmet etmeye bütün özverimizle, gayretimizle gecemizi gündüzümüze katacağız. Bizim bir günlük tatilimiz var. Hadi yapalım iki gün. Haziran ayı itibariyle ben hemşehrilerimize söz veriyorum. Bütün teşkilatlarımız, eksiğimiz nerede? Olabilir eksiğimiz. Nerede bir eksiğimiz varmış? Nerede bir hatamız varmış? Hızlıca bunları masaya yatıracağız ve belediye seçimlerine hazırlanacağız.
Razı olsun. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İl başkanım, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, belediye başkanlarım, meclis üyelerim, köy ve mahalle temsilcilerimiz, başkanlarımız, hülasa bu davaya Recep Tayyip Erdoğan'ın ardında yol yürümeye gönüllü tüm hemşerilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep beraber hayal etmiştik. Cumhur İttifakı'yla beraber yürüdüğümüz bu yolda Madenci Anıtı'nda zaferi kutlamak istemiştik. Allah'a ne kadar şükretsek az. Bakın şimdi bunu gerçekleştiriyoruz. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Şimdi demin Cumhurbaşkanımız İstanbul'da vatandaşlarımıza hitap etti. Ne itibaren iki bin yirmi dörde çalışmaya başlıyoruz dedi. iki bin yirmi dörde çalışmaya başlamaya hazır mıyız? Bakın sekiz tane ilçe, beldelerimizle beraber yirmi beş tane beldemiz var. Cumhur İttifakı'yla beraber hepsine talip miyiz? Hepsini almaya gönüllü müyüz? Bugün doyasıya eğleneceğiz. İnşallah yatsı namazında Uzun Mehmet'te il başkanımızın dediği gibi birlikte olacağız. Ama yarın sabah kaldığımız yerden milletimize, Zonguldak'ımıza, ülkemize hizmet için koşmaya devam edeceğiz. Ben tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlasın Türkiye yüzyılı diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet kardeşlerim, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet, şu gösterdiğiniz coşku için, şu gösterdiğiniz sevda için, şu gösterdiğiniz sevgi için, bakın bizlere saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş olduğunuz destek için hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Tabii çok kıymetli kardeşlerim, çok kıymetli dava arkadaşlarım, Zonguldaklı hemşehrilerim. Biz şu seçim kampanyası süresince hakikaten bizlerle, bakın gerek il teşkilatım, gerek ilçe teşkilatlarımız, gerek belediye başkanlarımız, gerek ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, gerek çalınmadık kapı bırakmayan, sıkılmadık el bırakmayan kardeşlerimiz oldu. Hepsinden Allah razı olsun diyorum buradan. Ve bunun dışında yine belki vücutlarındaki maniadan dolayı, belki dezavantajlı olduklarından dolayı evlerinde bizleri uzaktan seyredip dualarınla bizlere destek olan insanlarımız oldu. Onlardan da Allah razı olsun diyorum. Kardeşlerim, bildiğiniz gibi on